Merhaba arkadaşlar, temsilcimiz Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ndeki son maçında Alman temsilcisi Borussia Dortmund'a konuk oluyor. Maçın başlama saati 23. Maçı Exxen'den canlı takip edebilirsiniz. Temsilcimiz, ligde ve Avrupa'da üst üste aldığı kötü sonuçlar ve yaşadığı talihsiz sakatlıklarla birlikte kabus gibi bir sezon geçiriyor. Grupta herhangi bir iddiası kalmayan ekibimiz prestij ve ülke puanı için sahaya çıkıyor. Sergen Hoca'nın elindeki en iyi 11 ile bu maça çıkmasını bekliyorum. Futbolcularımız, futbolun en önemli arenasında kendilerini son kez göstermek isteyecektir. Rakip Dortmund'un da grupta herhangi bir iddiası kalmadı. Onlar da bizim gibi prestij ve finansal getirisi nedeniyle bu maçı kazanmak isteyecektir. Umarız ekibimiz bu maçta iyi bir oyunla ilk puan ve puanlarını alarak bu sayfayı noktalar. Temsilcimize başarılar diliyoruz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşçakalın.